Herkese merhaba, hepinize iyi pazarlar diliyorum. Neler yapmamız gerekiyor? İçinden geçtiğimiz dönem, genel olarak kolektifte içinden geçtiğimiz dönem nedir? Sizin kendi içinizden geçtiğiniz her birinizin özel, kendine munhasır yolculuğu nedir? Aslında hepimiz ortak şeyler yaşıyoruz. Öncelikle sağlıklı bir yol almak gerekiyor. Bu sağlıklı yol içinde özellikle 50 yaştan sonra egzersizlerin önemi çok büyük. Tekrar eden düşük ağırlıklarla kaslarımızı güçlendirdiğimiz, özellikle bayanlarda hormonal menopoz sonrası kas kaybının meydana geldiğini biliyoruz. Bu nedenle ekstra çalışma yapmak, düzenli bir çalışma, protein dengemiz, beslenirken ne yediğimiz, ne içtiğimiz ama özellikle protein çok çok önemli. Belki Akdeniz diyetinden falan insanlara sağlıklı yaşamdan bahsediliyor ama kas kaybımız meydana gelmeye başladığı evrede insan hayatı ve bu yolculuğumuz aslında evre evre, dönem dönem. Dolayısıyla bunlar çok çok önemli. Aynı zamanda yediğimiz yemekler, duygulanımlarımız, kaygılarımız, maddi kaygılarımız, egomuzla ilgili, kariyerimizle ilgili, malımız, mülkümüzle ilgili, bu dünyaya ait kök saldığımız, tutunmaya çalıştığımız durumlarla ilgili kaygılarımızda, vücudumuzda nerelerde, bel bölgemizde, bağışıklık sistemimizde nerelerde neler meydana geliyor, ne yapmamız gerekiyor? Eğer duygusal bir takım problemler yaşıyorsak, eksiklikler yaşıyorsak veya değersizlik duygusu yaşıyorsak, bunun nereden kaynaklandığını bilip çözmek an meselesi. Çok küçücük bir dokunuşla hallolabilir. Büyük büyük şeylerden bahsetmiyoruz. Değersizlik duygusu gerçekten çok önemli. İstenmeyen bir çocuk olabilirsiniz. Kazayla doğmuş olabilirsiniz. Veya yaptığınız her şey eleştirilmiş, beğenilmemiş olabilir. Bunların altında yatan temeller bütün hayatınız boyunca ödeyeceğiniz bedeller ve aslında sizin bu yolculuğunuzda varmak istediğiniz yer neresiyse sizin önünüze konan Bu engeller diyelim, bariyerler diyelim. Bunları aşmak aslında sadece farkındalıkla oluyor. Bu kadar anlatıyorum ama tabii ki detaylı. Farkındalığınız yükseldikçe, kendinizi keşfetmeye başladıkça, içsel olarak, duygusal olarak, zihinsel olarak, düşünce kalıplarınızla ve aynı zamanda fiziksel hareketleriniz, davranışlarınız, yaptığınız egzersizler, nefes çalışmalarıyla, yaptığınız vagus sistemi üzerindeki çalışmalarla, parasempatik sinir sistemiyle sempatik sinir sisteminin devreye girmesi nasıl bir şey, nasıl gevşeriz, nasıl kendimizi güvende hissederiz ve yenilenmeye izin verebiliriz, savaş kaç modundan çıkarız. Bütün bunları bildiğimiz zaman hayat daha sağlıklı, daha konforlu, daha tatmin edici ve daha tatminkar ilişkilerle kendinin farkında olarak çok daha keyifli ve konforlu geçiyor. Bu nedenle hepinizi nörodönüşüm tekniklerini öğrenmeye davet ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Yorum yazarsanız çok daha etkili oluyor. Ama önümüzdeki bu dönemde, gelişen bu dünyada insan olarak farkındalığımızın çok çok daha üst seviyeye çıkması gerekiyor. Çünkü açıkçası yapılan yapay zeka ve robotlarla beraber çok üst seviyede herkese hitap eden, artık belki insana belli alanlarda ihtiyaç kalmayan durumlar olacak. Peki o zaman biz ne yapacağız? İnsan bitiyor mu ya da insan daha mı geri planda kalacak? Tabii ki kalmamalı. Çünkü insan Allah tarafından yaratılmış müthiş, inanılmaz dengeli bir varlık. Yeter ki biz bu dengeyi bulabilelim. Yani zihin, ruh ve beden dengesi. Evet, nöro dönüşüm teknikleriyle bu mümkün. Hepinize sağlıklı, güzel, keyifli bir ömür diliyorum. Hoşça kalın.